Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Kaydınız var mıydı? Tamam. O zaman hemen size bir kayıt açalım. İsminizi öğrenebilir miyim acaba? Evet. Kaç yaşındaydınız acaba? Tamam. Ne şikayetle geldiniz? Boğaz ağrısı. Evet, maalesef şu sıralar salgın var. Geniz akıntısı, ateş var mı acaba? Tamam. Gece ateşlendiniz. Peki. Mesela bir kulak ağrınız var mı? Kulakta çınlama. Çünkü bazen bu tarz şeylere de sebep olabiliyor. Yani boğaz buradan oraya. Tamam. Tamam, muayene. Ben şimdi sizi muayene edeceğim. Ona göre de tekrar size ilaçları yazacağım. Eldivenlerimizi takalım. Siz de şöyle bir oturun. Evet. Ne zamandan beri gripsiniz? Aslında biliyor musunuz, buna grip de denilemez. Çünkü gripin bile birçok çeşidi var. Her şey grip olmayabiliyor. Evet. Birkaç gündür. Tamam. Öncelikle boğazınıza bakacağım. Evet. Yutkunurken boğazınız acıyor mu? Tamam. Çünkü boğazınızda şişlik var. Anladığım kadarıyla enfeksiyon da oluşmuş. Bir de ağzınızı bir açın, bir bakalım. Bir bakalım. Aa, yapın. Evet. Tahmin ettiğim gibi boğazınızda yani enfeksiyon var. Bu da haliyle siz yutkunduğunuz zaman <laughs> o ağrılı acımaya ve Nasıl diyeyim? Geniz akıntılarına sebep oluyor, boğazınız acıyor. Tabii ki de bu bazen öksürüğe de sebep olur. Orada bir enfeksiyon olduğu için ateşlenmeniz de çok normal. Bir de bir ateşinize de bir bakalım şu anda nasıl yani. Dün ateşlendiniz. Şu an şöyle koltuk altınıza bir koyalım. Biraz bekleyeceğiz. Kımıldamazsanız. Tamam. Öttü. 38,5. Yüksek, hala yüksek. Ya tabii ki de bizim için 39'dan sonrası daha böyle tehlikeye giriyor. Ama 38,5'da yani eğer müdahale edilmezse daha da artabileceği anlamına geliyor. Evet. Geniz akıntım var dediniz. Bir burnunuzu kontrol edeceğim. Yanaklarda şişkinlik var mı? Evet. Sinüsleriniz dolu. Şişkinlikler var. Bu da tabii ki de rahatsız eder. Buralarınız da sıcak olur. Evet. Baş ağrınız oluyor, tamam. Yani dediğim gibi gripin hani bir sürü çeşidi var ve şu sıralar gerçekten de salgın var. Ya bu da sebep oluyor. Sizinki biraz daha ağır geçiyor gibi görünüyor çünkü eklem ağrılarınız var. Evet. Aynı zamanda ateşlenmişsiniz ki hala ateşiniz yüksek. Boğazınızda yani gerçekten yoğun bir enfeksiyon var. Bu da tabii ki de yanmaya ve bir şeyler tüketmenize zorluk çıkarıyor. Geniz akıntınız var, sinüsleriniz dolu, yani başınız ağrıyor, bu kulağınıza vurmuş. Şu an çok yoğun bir şekilde ağır atlatıyorsunuz bunu. Size yani birkaç tane ilaç yazacağım. Kulağınıza bakabilir miyim? Bakayım. Evet. Ona da bakalım. Anlıyorum. Dediğim gibi size birkaç tane ilaç yazacağım. Aynı zamanda bu kulakla da alakalı birkaç bir şey yazacağım. Boğazınız için ateşinizi düşürsün diye bir ilaç yazacağım. Yani <laughs> bayağı bir ilaç yazacağım galiba size. Ama sizden bir şey rica ediyorum.
Bu süre içerisinde ilaçları kullanırken kendinize çok dikkat etmenizi öneriyorum. Bol bol sıvı tüketmeniz gerekiyor. Katı gıdalardan uzak durmanız gerekiyor. Ya işte narenciyedir, biliyorsunuz malum kış geldi. Evet, mandalina, portakal, bunların tabii ki de o şekilde de yiyebilirsiniz, tüketebilirsiniz. Suyunu da sıkıp içebilirsiniz. Bunları öneriyorum. Yani ilaçlarla birlikte bunları da yapmanız gerekiyor. Ve mümkün olduğunca fazla dışarıya çıkmamaya çalışın. Çünkü dediğim gibi şu aralar salgın var. Haliyle de tabii ki de başkalarına da bulaşabilir bu. Böyle böyle zaten çoğalıyor. Kendinize dikkat ederken başkalarının da sağlığına dikkat etmeniz gerekiyor. Mümkün olduğunca yatak istirahati öneriyoruz böyle durumlarda. Yani tabii ki de kalkıp iş yapacaksınız ama kendinizi çok yormayın. Özellikle ateşiniz düşene kadar. Çünkü zaten ateşliyken halsiz olursunuz. Yani o enfeksiyon yapıyor zaten o ateşi. Vücudunuzdaki o hücreler şeyle savaşıyor, enfeksiyonla savaşıyor. Anlatabiliyor muyum? Onunla savaştığı için zaten ateşiniz çıkıyor, ağrılarınız oluyor. Yani vücudunuz onu yenmeye çalışıyor. O yüzden de mümkün olduğunca dinlenmenizi ve başkalarıyla çok fazla temas etmemenizi öneriyorum. İlaçlarınızı düzenli tüketin. Size birkaç tane ilaç yazacağım. Ama önce kulak için damla yazalım. Damlası. Geniz akıntınız için bu burun spreyleri var. Onlardan öneriyorum. Onlar gerçekten çok güzel. Deniz şeyli olanlardan, deniz tuzu. Enfeksiyon boğazınız için. Hem antibiyotik hap yazacağım hem de bu şey, ne derler ona, enfeksiyon için başka bir şey yazacağım. Eklem ağrılarınız için de yazıyorum. O aynı zamanda baş ağrınıza da iyi gelebilecek bir ilaç yani. Ağrıyan her yeriniz için geçerli. Ekstra başka bir şey yazmak istemiyorum çünkü. Şimdi ne yaptık? Kulak için, burun için, eklem ağrıları yani ağrılar için ve boğazınız için. Bir de ateş için aynen. Ateş için de bir ilaç yazıyorum. Ateşinizin çünkü düşmesi gerekiyor. Daha da yükselirse yani bu bayağı bir sıkıntı. Evet. Bunları almanızı istiyorum sizden.
Umarım en kısa zamanda iyileşirsiniz. Eğer başka bir şey hissederseniz vücudunuzda veya iyileşmezseniz birkaç güne tabii ki de yineden gelebilirsiniz. Çünkü dediğim gibi çok ağır atlatıyorsunuz. Belki bu başka bir boyut yani değiştirebilir de. Bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kendinize çok iyi bakın. Çok dikkat edin. Öyleyse görüşmek üzere. Hoşçakalın.